Çok cesursun.
Hazreti Hamza radıyallahu anh aslan avcısı, Allah Zülcelal
Çölün en cesur adamıdır. Silahsız insanlar karşısında.
Senin Muhammed'in yalancının biri.
Hazretleri ona da aslanım demiş.
Yalancı mı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Allah
Konuşturmadınız ki. Hangisi gerçek, hangisi yalan? Konuşmadan bilinemez ki.
Muhammed bir sahtekar.
Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yalancı diyen Ebu Cehil'e nasıl tokat vuruyor görüyor musun?
Ha? Kalk ayağa. Cesaretin varsa vur.
Bu zamanda böyle bir İslam savunucusu, Muhammed savunucusu var mı Allah aşkına?
Ben de yeğenimin inancını paylaşıyorum. Onun söylediklerini söylüyorum. Dövüşmek isteyen çıksın karşıma.
Söyleyin kardeşlerim.
Benimle dövüşsün.
Rabbim bizi Hazreti Muhammed Mustafa yolundan ayırmasın kardeşlerim. Rabbim bizi huzuruna yüzü ak varan kullardan eylesin kardeşlerim. Cümleten Allah razı olsun inşallah. Amin.